Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapılışı oldukça kolay, tığ işi güzel bir bebek battaniyesinin anlatımını yapmaya çalışacağım. Modelim için iki farklı renkte bebe yünü kullanıyorum. Şöyle iplerime uygun da 3 milimetrelik tığ kullanıyorum. Şimdi anlatımımıza geçelim. Öncelikle modelimizin kısa bir anlatımı için ben zincirlerimi çektim. Siz de bebek battaniyesi için 90'a 90 ya da 1'e 1 şeklinde zincirlerinizi çekerek başlayabilirsiniz. Şimdi son zincire geldiğim zaman üzerine bir tane daha zincir çekiyorum. Ve şöyle bir sonraki zincire batarak burada bir tane sık iğne yapıyorum. Bir sonraki zincire batıyorum. Tekrar bir tane daha sık iğne yaptım. Bir sonraki zincire batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Sıra sonuna kadar her bir zincir boşluğuna birer tane sık iğne yaparak sıra sonuna kadar geliyoruz. Herhangi bir sayısı yok. İstediğiniz sayıda yapabilirsiniz. Şimdi sıramızın sonuna kadar bütün zincirlerin içine batarak birer tane sık iğne yaparak sıra sonuna kadar gelelim. Başlangıçta çektiğiniz zinciri de çok sıkı olmayacak şekilde çekerseniz altta bir kasma yapmayacaktır. Şimdi ben sıramın sonuna kadar sık iğnelerimi yapmaya devam ediyorum. Yaptığınız bu sık iğneleri de sayarak devam ederseniz daha iyi olacaktır. Çünkü hangi sayıyla bitirdiyseniz sık iğneleri o sayıyla tekrar bir üst sırada aynı sayıyı elde etmemiz gerekiyor ki bir eksik bir fazla olmasın ve modelimizde bir model değişikliği olmasın. Yani sonra yanlarda bir kayma yaşayabilirsiniz. Onun için aynı sayıları elde etmeye çalışın lütfen. Sıra sonuna kadar geldim. Toplamda 20 tane sık iğnem oldu. Bir üst sıraya geçerken tekrar 20 tane sık iğnem olması gerekiyor. Kenarda bir tane zincir çekiyorum. Çevirdim örgümü. Hemen ilk sık iğnenin şöyle ilk gözüne batıyorum. Birinci sık iğnemi buraya yaptım. Ve tekrar bunu sayarak devam ediyorum. Başlangıçta 20 tane yapmıştım. İkinci sırada da 20 tane sık iğnem olması gerekiyor. İkinci sırayı da sık iğne yaparak tamamlayalım.
Sıra sonuna kadar geldim. İkinci sırada da sık iğnelerimizi tamamlamış olduk. Şimdi bir üst sıraya geçerken bir tane zincir çekiyorum. Çevirdim örgümü. İlk sık iğnenin boşluğuna batıyorum. Tekrar bir tane sık iğne yaptım. Toplamda 3 sıra yapıyoruz bu sık iğneleri. Şimdi 3. sırasındayım. Ve sıra sonuna kadar her bir sık iğnenin üzerine tekrar sık iğne yaparak sıra sonuna kadar gelelim. Tamamlayalım sıramızı. Evet, 3. sırada da bütün sık iğnelerin üzerine birer tane sık iğne yaptık. Toplamda 3 sıra oldu. Şimdi bir üst sıraya geçiyorum. 1, 2 tane zincir çekiyorum. Bu son sıramız. Şöyle çevirdim. İpi tığın üzerine alıyorum. Zincirin hemen dibindeki sık iğnenin içine batarak buradan bir tane ilmek çıkarttım. Tekrar ipi tığın üzerine alıyorum. Bir alt sıradaki sık iğneye geçiyorum. Öncelikle birinci sık iğnenin gözüne battık. Sonrasında ikinci sık iğnenin bir alt sıradaki sık iğneden bir ilmek çıkarttım. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmeğim oldu ve bu 5 ilmeği birlikte topladım. Kapatmıyorum. Tekrar ipi tığın üzerine alıyorum. Bir sonraki sık iğne boşluğuna geliyorum. Öncelikle buraya batıyoruz. Sonrasında bir alt sıraya batıyoruz. Şimdi üstteki sık iğneden bir tane ilmek çıkarttım. 3 ilmeğim oldu. Bir doladım. 4. Hemen bir alt sıradaki sık iğnenin boşluğuna batıp bir ilmek daha çıkarttım. Toplamda 5 tane ilmeğim oldu ve bunları topladım. Tekrar ipi tığın üzerine alıyorum. Bir sonraki sık iğne boşluğundan bir ilmek çıkarttım. İpi tekrar tığın üzerine alıyorum. Bir alt sıradaki sık iğne boşluğundan bir ilmek daha çıkartıyorum. Ve bu 5 ilmeği birlikte topluyorum, kapatmıyorum. İpi tığın üzerine alıyorum. Bir sonraki sık iğneye battım, bir ilmek çıkarttım. Tekrar ipi tığın üzerine alıyorum. Bir alt sıradaki sık iğne boşluğundan bir ilmek daha çıkarttım. 5 ilmeğim oldu ve ilmeklerimi kapattım. Şimdi bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Birkaç tane daha yapalım. İpi tığın üzerine alıyorum. Bir sonraki sık iğneye batıp bir ilmek çıkarttım. Tekrar ipi tığın üzerine alıyorum. Bir alt sıradaki sık iğnenin boşluğundan bir ilmek daha çıkarttım. 5 tane ilmeğim oldu ve bu ilmekleri bu şekilde topluyorum.
Tekrar ip tığın üzerinde bir sonraki sık iğneye batıp ilmeğimi çıkarttım. Tekrar ipi tığın üzerine alıyorum. Bu sefer de bir alt sıradaki sık iğneden bir ilmek çıkartıyorum. Toplamda 5 ilmeğimi burada topluyorum. Sıra sonuna kadar yapmamız gereken işlem bu kadar. Sıramızın sonuna kadar devam edelim. Şimdi sıramın sonuna geldim. Son modeli de birlikte yapalım. İpi tığın üzerine alıyorum. Öncelikle üst sıradaki sık iğneden bir ilmek çıkarttım. Tekrar ipi tığın üzerine alıyorum. Bir alt sıradan bir ilmek daha çıkarttım. 5 ilmeğim oldu. Bu 5 ilmeği birlikte topluyorum. Şimdi son modeli yaptıktan sonra ipi tığın üzerine alıyorum. Kenardaki şöyle sık iğnenin içine batıp burada ikili bir trabzan yapıyoruz. Buraya batıyorum. Kenarını oluşturmak için ikili bir trabzan yaptım. Ve ilk modelimi tamamlamış oldum. Şimdi renk değişikliği yapıyoruz. İkinci modelimize geçiyoruz. Şimdi ikinci rengimi aldım. Diğer ilmeğimle şöyle kenarda birleştiriyorum. Bir tane zincir çektim. Alttan krem ipimi şöyle sıkıştırdım. Çevirdim örgümü. Her bir şöyle düz gibi görünen ilmeklerin üzerine batıyorum. Bunların üzerine tekrar aynı sayıda 20 tane sık iğne ile başlamıştık ve yine 20 tane sık iğne yaparak devam ediyoruz. Toplamda ilk sırada yaptığımız gibi 3 sıra sık iğne yapıyoruz. Şimdi sıramızın sonuna kadar her bir boşluğa batarak birer tane sık iğne yapıyorum. Dediğim gibi sayılarında eksilme ya da fazla bir sık iğne olmasın. Modelinizde kayma yaşayabilirsiniz. Bunun için sayılarına dikkat ederek devam edelim. Sıra sonuna kadar sık iğnelerimizi yapalım. Sıra sonuna geldiğimde son modelin üzerine batıp bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi kenarda da zincirimiz vardı. Bir tanesinde, yani 20. sık iğnemi de kenardaki zincirin üzerine batarak yapmış oldum. Şimdi ikinci modelin birinci sırasında da sık iğne ile tamamladık. Bir üst sıraya geçerken bir zincir çekiyorum, çevirdim. İlk sık iğnenin boşluğuna tekrar birinci sık iğne ile başlıyoruz ve devamında sıra sonuna kadar sık iğne yapıyoruz. Şimdi ben ilk modelde yaptığımız gibi sık iğnelerimi 3 sıraya tamamladıktan sonra tekrar son sırada modelin nasıl kurulduğunu tekrar göstereceğim. Şimdi bu sık iğneleri 3 sıraya tamamlayalım.
Sıra sonuna geldim. Şimdi 3 sıra sık iğne yaptım ikinci modelin ön hazırlığı için. Şimdi ikinci modelin son sırasındayım. Kenarda 2 tane zincir çekiyorum. Çevirdim örgümü, ipi tığın üzerine alıyorum. Hemen ilk sık iğnenin şöyle içine batıyorum. Bir ilmek çıkarttım. 3 oldu. İpi tığın üzerine doluyorum. 4. Hemen üstten değil bir alttan bir ilmek daha çıkartıyorum. 5 tane ilmeğim oldu ve bunları birlikte topluyorum. Tekrar ipi tığın üzerine alıyorum. Bir sonraki sık iğneye battım, bir ilmek çıkarttım. İpi tığın üzerine alıp bir alt sıranın sık iğnenin boşluğuna batıp bir ilmek daha çıkarttım. Çıkarttığım ilmeklerimi burada topluyorum. Aynı şekilde devam ediyoruz. Öncelikle üstteki sık iğneden bir ilmek çıkartıyorum. İpi tığın üzerine alıyorum. Bir alt sıradaki sık iğne boşluğundan bir ilmek daha çıkarttım, topladım. Oldukça kolay bir model. Tekrar bir tane ilmek çıkarttım. Üstteki sık iğneden hemen bir alt sıraya iniyorum. Bir ilmek daha çıkarttım ve ilmeklerimi topluyorum. Evet, yapmamız gereken bu kadar. Sıra sonuna kadar devam edelim. Ben de modelimi biraz daha büyüttükten sonra tekrar sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, bu da modelimin son hali. Çok güzel ve çok kolay bir örgü modeli. İstediğiniz renklerle yapabilirsiniz. İki renk yerine düz renk olarak da kullanabilirsiniz. Çok da çabuk ilerleyen bir model. Şöyle hemen modelimin arka yüzünde göstereyim. Arka yüzden de görüntüsü bu şekilde, çift taraflı olarak da kullanabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım anlaşılır olmuştur. Bir sonraki yeni videomuzda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.